Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, daha önce bir karpuz gübreleme videosu yapmıştık. Birinci gübreleme hakkında konuşmuştuk. Şimdi de karpuzlar bu döneme geldiği zaman ikinci gübreleme hakkında biraz videomuz olacak ve biraz genel konulardan bahsedeceğiz. Bu karpuz arkadaşlar siyah karpuz style. <clears throat> Çeşit şu. Şu anda bunlar erken tutanlar. Ama genel olarak şöyle şöyle şunun gibi görüyorsanız, bunun gibi, şunun gibi, şöyle şu anda tam döle girmiş yani. Bakınız şurada şunun kadar var, bunun kadar var. Ee, şurada görüyorsunuz, şunu görüyorsunuz, şunu görüyorsunuz. Döküştürmüş yani. Tam döl zamanı. Bu dönemde bak şu çok güzel şu anda. Şunu görüyorsunuz. Bu siyah karpuz ama şimdi ala karpuzları gösteriyorum. Siyah karpuzu eken arkadaşlar bilir. Ee, bunların arasına üç tane siyah ekiliyor. Şu hatta mesela şöyle hemen bir takip edelim. Şuradan siyah, siyah, siyah. Ondan sonra bir tane ala. üç tane siyah ekilir. Bir tane ala karpuz ekiliyor. Bu ala karpuz da siyahın döllenmesi için, tozlaşması için. Hani daha önceki videolarımda daha önce bir kere bahsetmiştim. Erikte erkek erik dikiyoruz ya, e, tozlaşması için. Bu karpuz da aynen bu şekilde. Şu anda ala karpuzlarımız biraz daha erkenci şey yapmış, çiçek açmış. Biraz erken olması iyi. Bu çiçek açarken bu da çiçek açıyor, dölleme yapıyor. Siyah karpuzun ekiliş şekli, e, ekme durumu bu şekildedir. üç tane siyah, bir tane ala ek, e, bir tane ala karpuz ekilir. Dölleme yapması için. <clears throat> Her neyse bu konuyu atlatalım. Bu, bu da aklınızda bulunsun. Bu da böyle bir şey. Yani sadece siyah olmaz tarlada. Mutlaka ala karpuzun da olması lazım. Kimisi dört taneye bir eker, kimisi üç taneye bir eker. beş tane fazla olduğunu söylüyorlar. Biz üç taneye bir ekiyoruz. O ala karpuz da satılan güzel karpuz. Siyah karpuz da satılan güzel karpuz. Yani araya ekiyoruz diye e, yoyulmuyor. Sadece siyahı ayrı topluyorsun. Alayı ayrı topluyorsun. Şimdi karpuz bu duruma geldiği zaman <clears throat> ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız?
Karpuz tam döl zamanı. Bugünlerde aşırı su vermiyoruz. Bu bir. Şunun gibi bakın ne güzel döküştürmüş. Aşırı su vermiyoruz. Susuz da bırakmıyoruz. Susuz bıraktığımız zaman bunları döker. Aşırı su verdiğimiz zaman yine döker. Bir dengesini sağlamanız lazım. Sizin tarlanızın sulama durumu ve dengesi nasıldır bilmiyorum ama ben bu tarla üzerinden konuşacağım için siz de kendi tarlanıza ona göre, bitkinize ona göre bir pay çıkarırsınız. Şimdi normalde biz bu karpuzu iki güne bir, burası çok su isteyen bir yer. İki güne bir sekiz saat su veriyoruz. sekiz saat mesela Çukurova'da fazla, bu kadar verilmez ama bu topraklar istiyor. Üçüncü güne kaldığı zaman karpuz yanıyor neredeyse. Şimdi döle girdiği için bu suyu biraz kısacağız. Bunu nasıl yapacağız? <clears throat> Bunu da sekiz saat değil de dört saat, üç saat vereceğiz. Karpuz ne kondisyondan hiç düşmeyecek. Ne fazla su vereceksin hoplayıp gidecek, ne de az su verip şeyleri döktürmeyeceğiz. Bu bir. Bu dönemde gübre fazla vermemeye çalışıyoruz. Hatta bu dönemde, bu on on beş günlük, on günlük dönemde gübre eğer hiç vermesek daha güzel olur. Birinci gübreleme şeyinde söylemiştim. Yapacaklarımızı, yaptıklarımızı söylemiştim. Bunların hiçbirisi tavsiye değildir. Kendi yaptıklarımdır arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Bu arada ben ne ziraat mühendisiyim ne size bir şey satmaya çalışıyorum. Yaptığım uygulamalar hakkında konuşuyoruz. Suyu kısıyoruz. Bu esnada gübre vermiyoruz. Susuz da bırakmıyoruz. Bir on gün içinde karpuzlar şöyle şunu geçecek. Yani biz buna bol su versek, çalıya gitse bunu da atıyor. Bilginiz olsun. Hangisini atmaz? Mesela şunun gibisini artık atmaz. Şu bir kiloya yakın oldu mu, yarım kiloyu geçti mi kolay kolay atmıyor. Ama bazen fazla tuttuğu zaman yine atıyor. Fazla tuttuğu zaman suyunu, gübresini eksik verdiğin zaman yine atar da ama yüzde seksen atmaz yani. Gübresini az veriyoruz ve bundan üç beş gün önce olabilir ya da üç beş gün sonra, bu düzeyden üç beş gün sonra, en fazla on gün sonra dölden çıktığı zaman karpuz şöyle şey gibiyken, nasıl anlatayım, yumurta gibiyken şu dönemde biraz erken olur. Şimdi gübrenin kalsiyum vereceğiz diye diyeceğim ama kalsiyum klorür verebilirsiniz de kalsiyum nitrat vermeyin. Kalsiyum nitrat da nitrat olduğu için e, mevcutları dökebilir. Ama mesela şu dönemde su verirken bir kalsiyum klorür verebiliriz. Kalsiyumu vatandaşımız çok geç veriyor. Çok geç verdiği için sonra e, karpuzda çatlamayı, yamuklukluğu, e, eğriliği gördüğü zaman o zaman döneme beş kilo kalsiyum nitrat basıyor. Ya kalsiyum da verdik ama çare etmedi diyorlar. Bitkinin, daha doğrusu meyvenin kalsiyuma ihtiyaç duyduğu an asıl olarak bu andır. Çünkü kalsiyum hücre duvarlarını sağlamlaştırıyor. Ee, hem de kök yapar hem de malı büyütüyor. Kalsiyumu bu dönemde verirsek biz bitki tarafından alır, e, hücreler oluşurken hücreler oluşurken hücreye girer ve hücre çeperini sağlamlaştırır. Ama bu esnada meyve oluşurken aynı zamanda potasyum da meyvenin içini doldurmak için meyvenin içine hücum ediyor. Bu esnada potasyum ve kalsiyum dengesini iyi sağlamanız lazım. Bu siyah karpuzun da dölden çıkma şekli o da bu şekildir. Bu dengeyi iyi sağlamanız lazım. Bana göre kalsiyum veriyorsak o esnada potasyumu biraz kısalım. Yani iki oran kalsiyum, bir oran potasyum. Potasyum da gerekli çünkü bitkide su alışverişini kontrol ediyor. Aynı zamanda meyvenin içini doldurmak için hangisi baskın gelirse, daha doğrusu hangisi demeyelim de potasyum eğer baskın gelirse e, kalsiyumun içeri girmesini engeller. İşte şu meyveler şu anda kalsiyuma en çok ihtiyacı olan dönem arkadaşlar. Meyvenin kalsiyuma en çok ihtiyaç duyduğu an arkadaşlar bu andır. Hatta bundan daha küçük ceviz gibiyken, fındık gibiyken bu anda kalsiyuma daha çok ihtiyaç duyar. Şimdi vatandaşımız da bu dönemde hayatta kalsiyum atmaz. Kalsiyum atan çok az vardır. Tarladaki kalsiyum mevcut şartlar bu kalsiyuma yeterliyse meyve güzel oluyor, sıkıntı olmuyor. Ama topraktaki şartlar ve hava durumu kalsiyum yetersizliğine sebebiyet veriyorsa e, karpuzda yamukluklar meydana geliyor ve özellikle şu çiçek burnu çürüklüğü dediğimiz şuradan e, Şeyin, bitkilerin, meyvelerin en hassas yeri şurasıdır. Tam tırnağımın ucu. Biberde de böyle, domatesde de böyle, karpuzda da böyle. Burayı tam sağlamlaştıramıyor. Hücrelerin duvarlarını tam sağlamlaştıramadığı için meyvenin yapısı da burası zayıf kalıyor. Ve ileride buradan ya çürüme meydana geliyor. Özellikle biberde, domatesde, patlıcanda burada çürüme meydana geliyor. Ya da şurası yarılıyor, karpuz çatlıyor. Veyahut e, karpuzun şeklinde anormallikler meydana geliyor. E şimdi insanlar karpuz üç dört kilo olunca karpuzdaki şekil bozukluklarını görünce, çatlamayı görünce ya işte biz buraya kalsiyum verelim. O dönemde biraz iş işten geçmiş oluyor. Ama onun da bir çaresi var. O dönemde yapraktan kalsiyum uyguladığınız zaman yine faydası olacaktır ama darbeyi yemiştir. Şimdi şu dönemde bu karpuzumuz bu karpuzumuz kalsiyumunu tam alsın, ileride başınıza kötü sonuçlar getirmez. Ama bu dönemde eksik kaldığı zaman e, ileride sıkıntılar yapıyor. Yamuk oluyor, şekli bozuk oluyor. Artı çatlamalar meydana geliyor. Ama toprağınızda kalsiyum vardır zaten. Alınabilir kalsiyum vardır ya da alınmayan kalsiyum vardır. Alınabilir kalsiyum varsa bitki onu alır. Hiç kalsiyum vermeseniz de bir sıkıntı olmaz. Ama bir eksiklik, bir toprakta dengesizlik, antagonistik bir durum varsa, potasyum fazlaysa, magnezyum fazlaysa, bunun çok etmeni var. O zaman kalsiyumu almaz arkadaşlar. O zaman da yapraktan bir uygulama yaparsanız daha güzel olur. Kendinizi garantiye almak için ne yapabilirsiniz? Ee, bu dönemde tabandan böyle bir kilo iki kilo bir kalsiyum verirsiniz. Kalsiyum klorür olursa daha güzel olur. Kalsiyum nitrat bu dönemde tehlikeli. Çünkü nitrat olduğu için azot bitkiyi çalıya götürür ve üzerindeki karpuzları düşürebilir. Bu sıvı kalsiyum klorürler var. Ondan verirseniz bir sıkıntı olmaz. Aradan on gün falan geçti. O zaman da yapraktan da bir uygulama yaparsanız kendinizi sigorta altına almış olursunuz. Daha garanti olur. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ben kalsiyum kalsiyum atmıyorum ama karpuzum güzel oluyor. Olabilir. Toprağınızda vardır. Antagonistik bir durum yoktur. E, kalsiyum atmanıza gerek yoktur. Ama iş işten geçtikten sonra da pek de yapacak bir şey kalmıyor. O nedenle Karpuzunuz şöyleyken dönüme bir kilo iki kilo kalsiyum klorür, kalsiyum nitrat değil, kalsiyum klorür sıvı verirseniz güzel olur. Kalsiyum bor da verirseniz güzel olur. Çünkü kalsiyum çok tembel bir elementtir. Taşınmayan bir elementtir. Ee, huysuz bir elementtir. Hem tembel hem huysuz. Taşınmadığı için ya nitratla taşınıyor, ya borla taşınıyor, ya da amino asitlerle taşınıyor. Ee, bu durumda taşınmama gibi bir problemle karşı karşıya geldiğiniz zaman yapraktan verdiğiniz zaman yapraktan şakkadan alır, daha garanti olur. E, potasyumu fazla olur, magnezyumu fazla olur, toprakta tuzluluk olur, kalsiyumu almaz. İsterseniz çuval çuval dökün. Yani kalsiyum, potasyum, magnezyum dengesini sağlamak, inanın bir adamın e, hanımıyla annesinin arasındaki dengeyi, gelin kaynana arasındaki dengeyi sağlamaktan daha zordur. Öbür taraftan bir de şöyle düşünün. Görümce var, görümce tuzluluk var. Görümce var, geliyor arayı bir dürtüklüyor, o da karıştırıyor. Öbür taraftan bir de amonyumlu fazla, mesela şeker gübresini fazla verirseniz, amonyumlu gübrelemeyi fazla yaparsanız yine kalsiyum alımına engel oluyor. Amonyum da hangisi olsun? Elti olsun. Kalsiyumu gelin olarak düşünün. Potasyumu anne olarak düşünün. Magnezyumu görümce olarak düşünün. Ve e, amonyumu da elti olarak düşünebilirsiniz. Bunların arasındaki dengeyi sağlamak ne kadar zorsa, bir koca olarak, baba olarak, her neyse erkek tarafı, bunların arasındaki dengeyi sağlamak ne kadar zorsa, topraktaki ve bitkideki bu kalsiyum, magnezyum, kalsiyum, potasyum, kalsiyum, amonyum dengesini sağlamak da o kadar zordur. Bu nedenle sigorta olsun diye her zaman e, yanımdakilere söylerim. Mutlaka bir yapraktan uygulama yapmanız gerekir. Hatta bir kere kurtarmaz, iki kere yapmanız gerekir. Toprağınız kurur. Çok etmen var, çok. Ha, hangisini anlatayım ki sabahtan beri kalsiyum, kalsiyumu anlatmaya çalışsam sadece üç dört saat kalsiyumla geçer. Toprak kuruduğu zaman mesela suluyorsunuz, toprakta kalsiyum verdiniz ya da kalsiyum var. Kuruduğu zaman kalsiyum oksidasyona uğruyor, yine alamıyor. Yani çuval çuval da dökseniz bazen iş yapmıyor. Bazen de yapraktan iki yüz gram salladığınız zaman on numara beş yıldız oluyor. Neyse, kalsiyumu ben bitireyim, yoksa daha çok uzatırım ben bu kalsiyumu. Video çok uzun olmasın. Ee, gübrelemeyi azaltıyoruz dedik. Her zaman potasyum veriyoruz. Her zaman derken bitkiyi ektiğimiz tarihten itibaren potasyumu veriyoruz. Ama o zaman çok çok mini, minik minik rakamları veriyoruz. iki yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram dönüme bu şekilde veririz. Ama bitki büyüdüğü zaman, şu şekle geldiği zaman Şu şekle geldiği zaman potasyuma fazla ihtiyacı var. Meyvenin içini doldurması için. Potasyum bir büyütücü değildir. Dolaylı olarak büyütmeye faydası var. Potasyum bitkilerde su alışverişini kontrol eder. En önemli görevlerinden birçok görev var da en önemli görevlerinden birisi su alışverişini, topraktan suyu alır, bitkiye gönderir. O alışverişi sağlar. Bir de kalite yaptırıyor. Raf ömrünü uzatıyor, tadını güzel yapıyor. Onlar ayrı mevzu da. Bana göre en önemli görevi bu. Su alışverişini kontrol ediyor. Bu dönemde de bitkinin suya çok ihtiyacı olduğu için, çünkü meyve var, çalı büyüyor. Onun için potasyum ihtiyacı artıyor. Ama yine buradan söylüyorum, vatandaşımız fosforu meyveyi görünce, kalsiyumu çatlamayı görünce, potasyumu meyve üç dört kilo olunca veriyor. Çok geç veriyorlar. Başından beri kimi zaman daha birisini az verirsiniz, kimi zaman da birisini çok verirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi biraz sonra devam edeceğim inşallah. Tekrar merhaba değerli izleyiciler. O az önce izlediğiniz videoyu aynı tarladayım. on beş yirmi gün oluyor o videoyu çektim. Ee, bir problem çıktı, o zaman videoyu tamamlayamadım ama videoyu izlediğimde kalsiyum gübrelemesi hakkında genel konuşmayı yapmışım. Şimdi hem bu şekilde daha güzel oldu. Hem kalsiyum gübrelemesi hakkında konuştuk. Hem de bu tarla şu anda yetişti. Bugün kırılacak ve görelim yaptığımız e, kalsiyum gübrelemesi neticesinde şöyle karpuzlarımıza bakıyoruz. Herhangi bir eğrilik, herhangi bir bozukluk var mı diye. Şöyle genel olarak baktığımızda şu karpuz ne gelir? sekiz kilo falan gelir. sekiz dokuz kilo gelir. Ee, tarlanın genelinde bir kalsiyumla ilgili problemimiz yaşanmamış. Niye? Çünkü biz kalsiyumu erken dönemde giriyoruz. O zaman o videoyu çektiğimde bir gün sonra kalsiyumu girdik. Kalsiyumu girdiğimiz için de hiçbir yamukluk, bir çatlama vesaire bir sıkıntımız olmadı. Bugün de burası kırılacak Allah nasip ederse. Malımız tam anlamıyla yetişti ve bu tarladan da altı ile sekiz ton arası, yani yedi ton bir mal bekliyoruz. Aslında burada eğer su imkanı olsa bu topraklardan on ton karpuz almak hiç de zor değil. Ama dediğim gibi burada bizim su sıkıntımız var. Şu karpuz da yetişmiş. Bundan önce de bir karpuz yetişme yet, nasıl yetişmiş karpuzu nasıl anlarız videosu yapmıştım. O da güzel ilgi gördü siz değerli arkadaşlar tarafından. Ve durum bu şekilde. Yani fazla da uzatmaya gerek yok. Malımız burada. O tarafta bir altı yedi dönüm siyah karpuzumuz var. Style. Bu tarafta tamamen ala karpuz. Sıkıntımız su. Suyu ne kadar verebiliyoruz? İki güne bir iki saat su verme şansımız var. Ee, zemin suyu çok derinde. Zemin suyu yok denecek kadar az. Sadece üstten verdiğimiz suyla nemi tutmaya çalışıyoruz. Şimdi Akdeniz bölgesinde, diğer sulak bölgelerde e, taban suyu yakın olduğu için haftada üç dört saat su verdiğimiz zaman yetiyor. Ama burada normalde bunun hakkı e, iki güne bir en az altı yedi saat, sekiz saat su vermemiz lazım. Fakat suyun eksikliğinden dolayı iki güne bir iki saat su vermek durumunda kaldık. Buraya da iki gündür de su vermiyoruz. Çünkü kamyonlar tarlada batmasın diye. Şöyle de bir bakalım. Karpuzumuzun genel durumu bu şekilde. altı kilo ile on kilo arasında ama genel çoğunluk sekiz kilo dokuz kilo. Bu da istediğimiz büyüklükte bir karpuz tipi. Piyasa sekiz kilo on kilo arası karpuzu çok istiyor. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum ve tekrarlamak istiyorum. Değerli dostlar, kalsiyum karpuzda özellikle, ya bütün bitkilerde böyle de. Çünkü karpuz tek sefer tutup tek sefer hasat edilen bir ürün olduğu için bunu mümkün mertebe e, karpuzunuzu heder etmeyeceksiniz. Bunun için eğer kalsiyum ihtiyacı, kalsiyum eksikliği varsa erken dönemde videonun ön tarafında olduğu gibi karpuzlar ceviz kadarken, işte yumurta kadarken o dönem bir kalsiyum verirsiniz. Bir de on gün sonra karpuzlar dölden çıktıktan sonra bunu isterseniz yapraktan verirsiniz, isterseniz de kökten de verebilirsiniz damlamadan. on gün sonra şöyle iki kilo falan olunca bir daha verdiğiniz zaman şu şekilde olduğu gibi düpdüzgün karpuzlarınız çıkar. Bu arada şunu da belirtmeden etmeyeceğim. Bu tarlaya damlamadan gübre hariç üstten herhangi bir ilaç atılmadı. Yani tanker tarlaya girmedi. Sıfır ilaçla bu karpuz yetişti. Kabak aşılı karpuzlar milletin karpuz algısını, vatandaşın karpuz algısını değiştirdi. Milleti karpuz yemekten soğuttu. Bu, bu da kabak aşılı karpuz. Bunun bir sebebi çiftçinin, biraz da tüccarın, genelde karpuzu tüccar alıyor. İşte erkenden kırayım, zamanını beklemeden karpuzu kırdığı için e, karpuz böyle lifleri sert oluyor. Tadı çok güzel olmuyor, gevrek olmuyor. Ama bu da aşılı karpuz ve şu karpuz şu anda tam yetişmiş. Tam hakkını almış. Hakkını aldığı için yani beş altı gün on günde fazla bekletiyoruz ki tam olsun. Çekirdekleri bile siyahlaşsın. Yani bal gibi tadı var. Ee, orijinal karpuzdan benim diyen adam bunu ayırt edemez. Bunu çok iddialı bir şekilde konuşuyorum. Orijinal karpuzu getirin, bir de bunu getirin. Eğer fark edebiliyorsa bu orijinaldir, bu da aşılıdır diyebiliyorsa o zaman ben bu işi bırakırım. Yani hakkını verirseniz, zamanını beklerseniz, karpuzun yetişmesini, tam yetişmesinin zamanını beklerseniz kabak aşılı da problem olmuyor. Ama içi pembeleşmiş, biraz kırmızılaşmış, e, tam olgunluğuna ulaşmadan tüccarın diyelim ya da bazı çiftçilerin açgözlülüğü sayesinde erken kırılan karpuz milletin karpuz yeme kültürünü, yeme alışkanlığını değiştirmiş oluyor. Şimdi karpuz şu anda tarlada yedi lira sekiz lira bandında. Şeyde ise on lira. Büyük tezgahlarda on lira ama manavda falan aldığınız zaman on ile on beş lira arasında fiyatlar değişiyor. on iki liraya bir karpuz aldığınız zaman yüz yüz elli lira. Adam evine bir karpuz götürüyor. Çocuklar görünce canı istiyor. O karpuzu da götürdüğü zaman, kesip yemediği zaman o adama bir daha karpuz yediremezsiniz. Bir daha karpuz, çünkü alternatifler var. Başka meyve alır, götürür, çocuklarına yedirir. İşte bunu yapmamak için, insanları karpuz kültüründen uzaklaştırmamak için e, malınızı tam zamanında kırın.
Geciktirmeyin. Şimdi şu karpuz arkadaşlar takriben on iki kilo. Şu karpuz on bir kilo. Bu karpuz tam hakkını almış. Tam yetişmiş. Şöyle arka tarafı tam doldurmuş. Aynasını yapmış. Ondan sonra kulakçıkları, şurada her karpuzda kulakçık vardır. Kurumuş. Bu gevremiş, incelmiş. Yani şu karpuz bomba gibi bir karpuz. Bu karpuz da öyle. Burada şey karpuz yok. İsteseydik bunu geçen hafta kırabilirdik. Fiyatlar çok iyi. Yani karpuz üreticisi bu sene gerçekten çok güzel para kazandı. Kavun üreticisi gerçekten çok güzel para kazandı. Fiyatlar çok iyi. Karpuz için yedi lira tarlada mükemmel fiyat. Çiftçi bu durumdan çok memnun. Para kazanıyor. İsteseydik dediğim gibi fiyatlar düşecek diye korkuya girip e, bunu geçen hafta kırabilirdik. Ve satılırdı da. Çünkü satılıyor, aranan mal. Ama ne yapıyoruz? Biz fiyat isterse düşsün, isterse çıksın. Mal kaderini yaşasın. Ama malımız kalite olsun. Sofrasına götüren adam ne karpuzmuş be maşallah desin, yani bir karpuz yesin. Durum bu şekilde. Videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz yapraklar solmuş. iki üç gündür de su vermiyoruz buraya kırılacak diye. Zaten suyu da yok. Ee, su az ama karpuz on numara üzerinden on numara. Bundan iyi karpuz bence yok. Tadı da gerçekten muazzam. Neyse arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.